Edirne'de bir tarlada çıkan yangında 250 saman balyası yandı. Karaağaç Mahallesi Bülbüladası mevkiinde bir tarlada saman balyalarının olduğu alanda henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Çevredeki vatandaşların haber vermesi üzerine olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangını söndürdü. Yangında 20 dönümlük arazide bulunan 250 balya yandı.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Taşındı mı geçti yani.